Başlat ya. Başlattın mı?
Merhaba kardeşler.
Ya siktir git! Oğlum zombi geliyor ya oyun başlamadan.
<laughs> Ana.
Oğlum Allah aşkına bir siktir git. Abi çok iyi ya. Oyun başlamadan zombi geldi.
Yalnız oyunda zombi yok. Bug'da kaldı oyun.
Abi sen ciddi misin? Oyunda zombi yok mu?
<laughs>
Abi ben gerizekalıyım ya. Ben ben amına koyayım, ben bir şey ot çektim, hayal görüyorum Minecraft'ta zaten. Öldürdüm yanlışlıkla orospu çocuğu, zombi etini ver bari.
Oğlum karnım ağrıdı gülmekten ya. S G Void de. Ha tamam, boş ver, gerek kalmadı.
Amına sikeyim.
Oğlum ortaya gidelim, baksana bir sürü chest var.
Oğlum onlara bir attırılır ki.
Bir sakat mısın ya?
Kanka Fraps almıyorsun Fraps'e.
Alıyorum şu an.
Allah kahretsin, rezil oldum.
<laughs> Orayı keserim.
Yok lan kanka, neyi kesiyorsun lan sen, sünnet mi?
Tamam, komik olur, insanlar güler.
Frap sünnet oluyor, kesiyoruz hani za ikisi.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam. Kesme kanka, komik olsun. Pazara gidelim. Hey bir chest al.
Ha başlıyor. Başladı.
Hadi.
Başlama.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ulan alamadım hiçbir şey.
Ya siktirin gidin, chest alamadım ya.
Aha bir sürü şey aldım.
Oğlum ben yarra kaldım. Aldıklarım da gitti.
<laughs> Ben, ben, ben bir sürü şey almışım.
Oğlum ya bana anca mantar düşer amına koyayım ya.
Önündeyim önündeyim, gel gel. Çabuk gel, çabuk çabuk. Takip et, takip et. Yani takip ediyor musun?
Oğlum torç alabiliyor muyuz?
Alamıyoruz. Burada bir <laughs> Burada bir sürü chest var.
Yarrağımı al o zaman. Ananı sikeyim. Kim chest'ten Iron Sword buldu ya?
Ben burayı ezbere biliyorum. Yuh abi yuh. Chest'te Iron Sword.
Amına koyayım yuh. Abi troll, yanımda creeper patlıyor ya.
Abinco. Burada chest vardı bak.
Gerizekalı, bir tane daha vardı sende, versene.
Allah. Skeleton vardı. Hayır, öbürkünü kaybettim. Alamadım.
Abi troll skeleton var.
<laughs> Gel gel gel, üste gel çabuk çabuk. Abi adam gel geliyor hadi.
Üstte kim?
Aa bak şurada chest var.
Abi dur bir amına koyayım Berkan, yapacağın işin amına koyayım ya.
Chest var oğlum, chest.
Abi!
Ne oldu oğlum?
Oğlum dur.
Ya ne?
Yanlışlıkla Çorum açıldı ya.
Çorum ne?
Google Çorum.
<laughs> Abi.
Abi troll. Sesi duyuyor musun?
Abi adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor oğlum, kaç, adam geliyor.
Hayır abi, skeleton geliyor bende.
Ben adam da geliyor ama ar- skeleton arkasından. Gel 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 gel, çabuk çabuk kaç şuradan.
Sen görmüyorsun ki gerizekalı.
Depar depar. Ha, Allah kahretsin. Hadi.
Kanka bir geğirebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Abi sen neredesin? Korkuyorum Berkan, beni sikecekler diye çok korkuyorum. Abi. Bu kim?
Video komik oldu ya.
Abi benim dur.
Abi neredesin? Niye duruyorsun ikide bir ya?
Ya bu ne be?
<laughs>
Oğlum.
Abi hadi ya.
Ya retarded'sın sonuna kadar ya. Geri zekalı yürü.
<laughs> Abi koşamayacağız sonra. Ya da koşmayalım oğlum, can iş hunger gidiyor.
Jung <laughs> Jungler gidiyor amına koyayım.
Abi düştüm.
Neredesin lan? Lan bu ne?
<laughs> Abi <laughs> Abi chest yok mu burada?
Abi bizim oynayacağımız oyunun anasını <laughs> sikeyim ben.
Aa gel, merdiven var, gel.
Aa merdiven. Nerede merdiven? Hey orada chestcik, parçacık.
<laughs> Abi koşamıyorum.
Ananı.
Abi hangi gerizekalı buraya chest koymaz ki ya? Bir tane chest göremedik daha ya.
Dur, under the dome. Oğlum gerizekalı nereye gidiyorsun sen?
<laughs> Ya abi vurma.
Ya retarded.
Abi chest yok. Aa chest.
Kanka.
Burada içeride chest var da buraya nasıl giriliyor ki?
Oğlum yarramla Batman izleyeceğim.
Aa içeri girdim. Aa giremedim lan.
Nah girersin içeri sanki kırabiliyorsun. Abi yandan skeleton geliyor. Valla ben buktayım, benim canım gidiyor. Ben gerizekalıyım amına koyayım.
<laughs> Abi niye burada skeleton var? Şş, arkandayım gel. Oğlum bu abi bir tane chest gördüm, oraya nasıl ulaşacağız ben onu anlamadım ya.
Arkamda yarrak mı var?
Adamlar Allah'ın unuttuğu yere chest koymuş.
Allah'ın yoluyla kardeşim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çarpılıp gideceğiz şimdi Berkan.
Abi bu ses ne?
Kanka sen Müslüman mısın?
Evet.
Ha tamam. Lo lo lo. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya. Abi dur lagını. Mouse çöktü. Abi mouse çöktü. Düz gidiyorum anca.
Abi <laughs> bayağı güldürdün. Dur dur, burada chest var mı bakalım, gel aşağı in. Aha chest. Yemin billah chest.
Aha yarrak.
<laughs> Abi oba oba.
Amına. Oğlum sen chest buluyorsun, ben ranza buluyorum anca amına koyayım.
Gel sana eşya çıktı. Şş.
Ne çıktı? Elma falan verirsen götünü sikerim ama.
Ka- kask çıktı, kask.
Sana ne çıktı?
Bana bir tane de şey çıktı. Boot. Sana bak, kask attım, kask. Al sana oğlum şunu.
Tamam. Ev kanks.
Aldın mı? Almadın.
Alamıyorum lan.
<laughs>
Lagını sikeyim senin.
Abi <laughs> sende bir şey var.
Ha! Bundan ne yapılıyor? Yeniyor mu bu?
Dur yemek atayım mı?
Kanka şu şu yeniyor mu? Bir dakika dur bak bir. Şu yeniyor mu?
Yeniyor.
Ne? Oğlum mantar közleyeceğiz de soğan yok amına koyayım.
Ha bak şunu at.
Soğan bulmadan közlemem.
<laughs> Abi şunu alsana.
Yarrağımın başı almıyorum mu sence ya? Ananı sikeyim.
Aldın mı? Heh, şimdi yiyelim lan. Gel chest arayalım. Burada bir sürü chest vardı kesin. Aha koşabiliyorum artık.
I believe I can run.
Ranza var.
Hani run dedim, ranza dedin değil mi akıllı çocuk? Gerizekalı.
<laughs>
Amına koyayım. Abi bu ne oluyor?
Abi bu
Arada parazit mi var? Araya tükürüyor musun? Osuruyor musun? Berkan ne yapıyorsun amına koyayım?
Craftrealms beyin osurması.
Beyin osurması.
<laughs>
Kardeşim benim ya. Sen sen nerelerdeydin daha önce amına koyayım? Benim kafamdasın sen. Hep kafamdaydın Berkan, hiç çıkaramadım seni. Hep attırdım orada sana.
Abi ha bu sen, başkasıymış.
Dur dur dur. Bu düz olmaz. Dur.
Ne?
Dur dur. Bir arkaya müzik açmak lazım.
Ne müziği oğlum? Ha. Abi sesimiz duyulmayacak.
Dur dur.
Hadi ya. Oğlum yalnız hiç ölmedik ha, hiç adama da rastlamadık, ne güzel. Böyle kebap biz kazanırız böyle.
Abi kapat, lag yapıyor ya.
<laughs>
Aha. Aha gel gel, chest alınıyormuş. Aldım vallahi, chest aldım. Sana golden boots çıktı. Şş.
Hadi.
Golden boots çıktı, arkana bak.
Yolla gelsin.
Bir de yemek atayım.
Halay ayakkabısı çıktı.
Aa.
Yallah.
Aa bir de şunu al. Bunda mantar yapılıyor. Bir de bunu al.
Yarram çıkıntıları bana mı atıyorsun?
Oğlum arkanda duruyor. Bu kadar çıktı oğlum, bana bir tek ek olarak şey çıktı.
Tey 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 tey.
Alsana ha. Tamam gel gidelim.
Arkada kızlar dans ediyor.
<laughs> Abi hadi ya.
Kanka bir dakika.
Abi lag, oha üç dakika şeyine gitti, arkaya gitti.
Dot. Dot mame, dot mame, dot mame bugi. We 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 we. We we şemma. We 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 we.
Abi biz neden saatlerdir buradayız? Çık şuradan ya.
Ya mal!
<laughs>
Amına koyayım seni yapacağın işin.
Abi ne yaptım ya?
Abi şemmamme.
Oğlum. Aha chest. Ha onu zaten almıştık.
Bunları Fraps'e alıyorsun değil mi?
Alıyorum hepsini maalesef.
Allah kahretsin, yandık. Olsun abi, çok eğlenceli olacak biliyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Tabi izleyen olursa. Abi sen neredesin?
Bu eğlenceyle izlerler, ben sana söylüyorum. Yarrağımı izlesinler.
<laughs>
Aman. Vıy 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 vıy.
Abi yalnız inşallah senin seslerin geliyordur Skype'tan. Geliyor değil mi Fraps'te?
Yok yok yok, Fraps hepsini çekiyor. Ben denemiştim Amnesia'da. Amnesia oynadım ben.
Ana orta ortadaki chestler acaba şey olmuş mudur?
Admin Şemmamme çekiyor. Dot me dot mame dot mame buge we
Başka yere gidelim Allah'ını seviyorsan.
we Şemmam we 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 we.
Abi hadi. Oha abi bu nasıl bir lagdır? Karpuz kesemiyor muyuz? Karpuz da mı yemeyek?
Bir daha karpuz kesecektik.
Karpuz da mı yemeyek?
Karpuz da mı yemiyor?
<laughs>
Çok iğrençti.
Aha chest.
Oğlum pistonlardan masa yapan kafayı sikeyim ben.
<laughs> Piston aşağı indi.
Oğlum. Oğlum survival'ı Serena yok. Cariye dedi amına koyayım. Amına kodumun abazası. Kanka ben bir dondurma alıp geliyorum.
Hayır.
Ölürsem ailem onu sevdiğimi söyle.
<laughs>
Retarded.
Hızlı gel ha.
Gel, ben bir yerde chest gördüm.
Dur dur yarak yiyorum.
<laughs>
<laughs> Yok lan dondurmaydı o.
Abi chest var, açıyorum hiçbir şey yok. Bence toplamışlardır. Aha zombi var.
Retarded, sende de book var.
Bug. Abi hadi tavuk var ha, gel keselim şunu yiyelim. Tüy var, ben tüyle döveceğim herkesi.
Ben yarramla döveceğim.
Artık gıdıklayarak öldürürüz.
Aynen. İsmimi Leo White'tan Leo Tatlıses yapıyorum.
<laughs>
Yeter. Dayanamayacağım.
Şimdi biz ikimiz mi kaldık?
İkimiz kaldırdıysam seni sikerim.
<laughs> Oğlum chest bul ya.
Oğlum dur.
İ- İki dakika yardım et oğlum, hep patatesli dondurma mı?
Patatesli dondurma yiyorum.
<laughs> Sakat. Abi koşamıyorum. Sprint atamıyorum.
Retarded.
Ay senin retarded ya.
Oğlum. Kepçeyle.
Abi iki gram hareket et. Bu ne ya? Video çok sıkıcı geçiyor.
Oğlum. Benim yarrağım var.
<laughs> Abi sen de bir daha video çekmem ben.
Oğlum.
Hadi abi chest bul ya.
Taşacak videosu çekmiyoruz mu?
Oğlum bunu channel'a koyacağız.
Channel'a yarrağımı da koyabilir miyim?
<laughs> Abi chest bul, Allah'ını seviyorsan iki dakika o adam gibi oyna ya. Oğlum biz ne güzel.
Zombi geldi, şemmame alay çekiyoruz burada. Lan siktir git. Oğlum zombi geldi dalıyor bana.
Abi zombinin yüzü gözükmüyor.
Yüzsüz zombi. Alçak.
<laughs> Abi ölmedi bir türlü.
Dayı halay çekiyor.
Abi bana ne vuruyorsun?
Sana mı vuruyorum? Dayı ben halay çekiyorum zombiyle.
Bana vurdun az önce.
Niye vuruyorsun kankama? Nerede benim mendilim? La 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 la. Oğlum bu zombi Adnan Sikişen ses oldu.
Tüyle vuruyorum abi. Öldün, hala ölmedi ya. Abi biz niye zombiyle takılıyoruz ki? Gel gidelim buradan.
Ya yürü.
Aa chest var la.
Kaçan zombi sikeyim, ben gidiyorum.
Chest var. Ana abi lagdan chest zor açılıyor ha. Sen neredesin? Nereye gittin ha? Abi kapat şunu ya.
Hiçbir şey yok. <laughs>
Aha bir tane daha chest buldum.
Mame, dot mame,
Bu da boş. Abi kılıcımız bile yok. Biz nasıl savaşacağız?
Oğlum zombi ileri geri yapıp halay çekiyor amına koyayım. Üç ayak oynuyor lan. Oğlum üç ayak oynayan zombi modu gelmiş Minecraft'ta.
<laughs>
Nasıl siktir.
Abi gel gidelim şuradan. Oğlum hadi. Zaten can, canım az oğlum, hadi ya.
Dur dur geliyorum.
Abi yeter, ikide bir bir yere gidiyorsun. Gidiyoruz. Çok sıkıcı oldu.
Tamam tamam geliyorum ya. Oğlum iki halay çektirmedin amına koyayım.
<laughs>
Zılgıt çekmek keyif. Adamlar da zılgıt çekti lan, ben ilahım amına koyayım. Tövbe yarabbim. Çarpıp içeceğim yine. Yok.
Abi ne diyorsun sen? Ya ben öleceğim ya. Birine vurduracağım kendimi.
Uf öleceğim ya.
Ay tabi sayende öleceğiz oğlum. İki gram hareket etmedim.
Ya ne yapayım oğlum, olmayan zombi vurup durdu bana.
<laughs> Gel şu.
<laughs> Ne yapayım, gerizekalı retarded mob.
Şu. Şu açığa çıkalım bari. Şuradan gidelim. Abi koşamıyoruz da ya.
Dur. Oğlum bir kod diyor.
Aha domuz var, gel domuz domuz.
Ha, tamam yokmuş.
Ana.
Şemmame, şemmame, buge, dotmame, dotmame, dotmame.
Abi şu zombiyi öldürsene. Ay pardon, domuzu.
Do domuz zombi mi o?
<laughs>
Oğlum ya öl vurulmuyor lan.
Abi bana vurdun abi.
Abi ona vurmadım mı?
Abi lag. Bence biz kapatıp açalım tekrar.
Ya yürü, Mustafa bizi bekliyor, blog yapalım. Oğlum Mustafa bizi bekliyor lan.
<laughs>
Geberdim. Gerizekalı. Retarded çocuk. Çınar!
Abi senin yemeğin mi vardı?
Ne?
Niye yemedin?
Yarra... Aa.
Gerizekalı. <laughs> Retarded.
Aha. Oğlum burada dondurma yiyorum, patatesli dondurma.
Retarded ya. Oğlum üç tane yemeğin varmış daha, ne istiyorsun sen? Tamam ben bu videoyu götürürüm öyle.
Götür kanka.
Abi kapat şunu harbi ya.
İyi iyi böyle iyiyim.
Ölmedi bu ördek ya. Ördek midir tavuk mudur? Hiç tavuğa benzemiyor da ördeğe benziyor daha çok.
Abi bu ne ya? Kapat oğlum şunu. Nasıl bir apaçsın sen?
Jimmy Libo.
Abi bir gram chest yok yemin ediyorum.
Dur dur dur. Yeni bir şey buldum.
Ne buldun lan? Aha chest buldum.
<laughs>
Oba! Var ya bir chest bulmuşum.
Dur, now playing atacağım. Oğlum. Oğlum.
<laughs>
Çok iyi lan.
Sakatsın sen.
<laughs> Now playing Jimmy Libo.
Sen sakatsın. Abi yalnız gelseydim var ya sana bir sürü şey bulmuştum ha. Adam gibi oynasaydın harbi. İ iyi ki de adam gibi oynayacaktık ha.
Oğlum. Ya.
Cemil yattı.
Oğlum lag olmasaydı hiçbir şey açamıyoruz ki lan.
Ben açtım abi, bir sürü chest açtım burada. İki tane chest açtım.
Abi bende öyle bir lag vardı ki bir görseydin Jimmy Libo bile dayanamaz ona.
Aa chest mi? Yok değilmiş.
Nane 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 nane.
Abi bu nedir ya? Aha bir tane daha chest buldum.
<laughs>
Abi kapat şunları ya. Bu nedir ya?
Dur dur.
Sen nasıl bir şeysin? Abi chest.
<laughs>
Aha. İki kişi mi kaldık lan? O dört kişi kalmışız. Iron Sword'u var, var adamın.
Iron Sword.
<laughs>
Ne oldu lan? Nane nane.
Bu ne abi ya?
Iron Sword. Nane.
Sen nasıl bir apaçısın ya? Ben onu anlamadım.
<laughs>
Nane şekeri nedir abi?
Yarrak şekeri.
<laughs>
Nane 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 nane.
Öldün.
Oğlum ben hala ekran veriyormuşum sana yanlışlıkla.
Abi o yüzden mi lag oluyordu ya?
Yok be. Da oğlum ondan önce de lag oluyordu.
Nane nane.
Ya bu ne yeter.
Abi <laughs> kapat.
Kaput.
Ana ben bir yer buldum.
Ben Mustafa'yı çağırıyorum amına koyayım, yürü bloğa.
Hani böyle onu.
Nane nane. Oh.
<laughs>
Gerizekalı. Iron Sword.
Biz retard. Abi bir sürü eşyam var şu an var ya.
Oğlum kaşığı yalasam mı? Kazanın dibinden çıktı.
Ne?
<laughs>
<laughs> Sakat ya. İyi ki bir video çekiyorduk, Allah kahretmesin ya.
Oğlum tepkini sikeyim ya.
Abi. Aha kazandım. Vallahi kazandım, bak bak. Berkano kills the Berkano kill the Legend Art to win the survival.
Lan ne oldu lan? Oldu işte.
Yendim oğlum. Adam olacaksınız.